Gitmesini mi bekledi İsrail? Ne yapacak? Yani hastaneleri, evleri vurmaya devam ediyor havadan. Peki karadan girecek mi? İşte iddialar.
A B D Başkanı Joe Biden savaş zamanı İsrail'e gitti ve Hamas'a karşı Netanyahu yönetimine açık destek verdi.
Thank you for having me, and uh, I'm looking forward to having. I come to Israel with a single message. You're not alone.
Biden'ın kritik ziyareti tam da İsrail'in Gazze'ye kara harekatına hazırlandığı döneme denk geldi. A B D Başkanı daha önce İsrail'i Gazze'yi yeniden işgal etmemesi için uyarmış, bu büyük hata olur demişti. Ancak İngiliz The Times gazetesine göre Biden, Tel Aviv ziyaretinde tutum değiştirdi.
Emphasized earlier, we will continue to have Israel's back as you work.
Gazze'ye kara saldırısı başlatma planını tamamen desteklediğini söyledi. Bununla birlikte Gazze'de ezici zafer elde edilmemesi halinde İsrail'in Orta Doğu'daki konumunun zarar göreceği uyarısında bulundu. Suudi Arabistan'la normalleşmenin de tehlikeye gireceğini belirtti. Netanyahu ve İsrail'in savaş kabinesi ise Biden'a Gazze'ye kara harekatı yapmaktan başka çare yok cevabını verdi.
של ממשלת החירום הלאומית. הצטרפו אלינו חמישה שרים נוספים. Every day. In the depth and breadth of cooperation.
Gazze'deki El Ehli Arap Hastanesi'ne on yedi Ekim akşamı düzenlenen füze saldırısı İsrail üzerinde baskıyı artırmış, kara saldırısı planına tepkiler çoğalmıştı. Biden bu konuda İsrail'e arka çıktı. Hastane saldırısına patlama deyip İsrail'in sorumlu olmadığını söyledi.
Based on the information we've seen to date, it appears the result of an errant rocket fired by a terrorist group in Gaza.
İsrail'in tüm tezlerine arka çıkan Biden, Hamas'ı yok etme planına onay verme şartını da açıkladı.
Israel will be safe, secure, and we have to also bear in mind,
Öncelikle Gazze şeridine insani yardım girişine izin verileceği sözünü aldı. Ayrıca kara saldırısında savaş kurallarına uyulmasını ve sivil can kaybının önlenmesini istedi. Ancak Fransız Le Monde gazetesi Biden'ın bu uyarılarının sadece göstermelik olduğunu ima etti. Le Monde editörlerinin kaleme aldığı başyazıda Biden, İsrail için savaş kurallarının Gazze'de hiçbir anlam taşımadığını kendi deneyimlerinden biliyor ifadesi kullanıldı.
including thirty-one Americans part of that. And uh, they've taken scores of people hostage.
Biden'ın İsrail dönüşü kendisine tam da bu soruyu yönelten gazeteciye cevabı dikkat çekti. A B D Başkanı İsrailliler savaş hukuku çerçevesinde hareket ediyor mu sorusunu sizinle konuşmak güzeldi diye yanıtladı.
World to know where the United States stands. The dignity of every human life, Israeli, Palestinian.
Are Israelis um, operating within the rules of war that you talked about last week being so important?
Good talking to you. Thank you.
Gazze için endişeli bekleyiş sürerken İsrail'de yayın yapan Kanal on iki televizyonu ordunun Gazze'ye kara harekatı hazırlıklarını tamamladığını duyurdu. Kara saldırısının savaştaki ikinci aşama olacağı belirtildi.